İşi bilene bırakmak lazım. Ben yapamıyorum. Gidiyorum.
Yakalayın!
Herkese merhaba arkadaşlar. Sana değerde öyle bir şey oldu ki adeta herkes şok oldu.
On altı nereye?
Aslı boğayı elinden kaçırdı ve dana herkesi süsmeye başladı ve sokak sokak danayı arayan Aslı adeta herkesi şok etmişti. Çünkü Aslı danayı tutmayı bilmiyor ve sadece danaya inek diyordu.
Karnım çok şişmiş.
Fakat Aslı'nın kaçırdığı dana bilen değil, azılı bir boğaydı ve bu boğa tüm herkese süsebilirdi ve adeta sokakta Kayahan ve Kayahan'ın teyzesi Çiğdem ve Aslı üçü bir oldu ve sokakta karış karış danayı aradılar.
Hiç hiç. Ben iş yaptım. Ondan çok
Ve dana bulunduktan sonra adeta Aslı'dan şok eden sözler geldi. Aslı, bu bir kere kaçtıysa bir daha kaçar, biz bunu keselim dedi ve sonunda Çiğdem Hanım sinir krizine boğuldu ve bu danayı kesemem, ben bu danayı çok seviyorum, küçüklükten beri ben buna bakıyorum.
Ekmek yiyeceğiz kızım. Şş, kızgın Mehmet amca.
Aslı sen ne demek istiyorsun dedi. Aslı çok kararlı, <laughs> çok kararlıydı ve adeta Aslı'dan şok eden ikinci cümle geldi ve bir daha asla danaya bakmayacağım dedi.
Oğlum biz bir dakika konuşuyoruz. Ben hala üç dakika konuşuyorum yaklaşıyor. <laughs>
Aslı'dan gerçekten de öyle bir şey, öyle bir söz geldi ki adeta Çiğdem sinir krizi geçiriyordu. Çünkü Kayahan'la aslında bir kereliğine olsun Iğdır'a gelmesini kabul etmişti ve belki de Iğdır'da düzelir demişti. Ama Aslı düzelmedi arkadaşlar. İlk boğaya bakar bakmaz anında Kayahan'ın boğasını kaçırdı ve zavallı boğa sokak sokak gezerken adeta birileri tarafından yakalandı ve en sonunda da Kayahan bu boğayı geldi, boğaların yanına atmıştı.
Gel içeri içeri. Ne? Karnım çok şiş soğan. Tamam şuna kuru gitsin ya.
Zaten biliyorsunuz köyde güzelce çalışan ve her şeyi öğrenen Aslı ikinci kez köyde ne yapılacağını ve soba yakılacağını çok iyi öğrenmiş ve Iğdır'da da uygulamaya koymuştu. Fakat işler yolunda gitmiyordu ve köydeki, yani Aslı'nın çalıştığı yerdeki işlerle Iğdır'daki Kayahan'ın çiftliğindeki işler çok farklıydı ve bu yüzden de Aslı alışmakta çok zorlanıyordu. Orada atlar, eşekler, passatlar, traktörler ve bir ton malzeme vardı ve bu malzeme herkesi şok ederken Kayahan'ın yeni bir tarlası daha çıktı ve yeni tarlası Antalya'da, İzmir'de ve Mersin'deydi ve bunları görür görmez Aslı adeta şok olmuş ve fiyatlarını araştırmaya gitmişti. Bizi izlemeye, takip etmeye devam edin.